Ben Sayra. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla hepinizin karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir karakter aldım. Daha doğrusu bugün değil, 2-3 gün önce. <laughs> Benim de deyişe bak. Evet arkadaşlar, Godzilla bitmişti zaten. Ay çok konuştuğum için. Neyse. Oo. Ne oldu? Evet, yeni böyle bir kulüp bir şey geldi. Mega kumbara var ya. Mega kumbara değil mi bu? Evet. Arkadaşlar yani kulüpte en çok konuşan ben olabilirim mesela. Böyle bir şey. Neyse tamam diyeyim, çok konuştum. Tamam be. Evet arkadaşlar, Byron mu? Bunu aldım işte. Arkadaşlar şu an ben 4 karakterin içinde aralarından hangisini seçeyim diye kaldım. Arada kaldım. Bak ben Griff'i seçtim. Seçeneklerimiz bunlar. Ben yine de Griff'i seçtim. Yani herkeste olan bir karakter. Bunu almak istiyorum şu an. Bir sonrakinde tabii ki de Leon. Leon. Şimdi arkadaşlar Byron'dan oynayacağız. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala like atmayı, ay bak kanala abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki bu güzel videolardan haberdar olmayı. Bu arada arkadaşlar Posie X'de Öykü PKX'nin kanallarına abone olmayı unutmayın. Ne alakaysa. Yani PKX videosundan söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar bunları her izleyen kullanıcı lütfen yorum yazsın. Lütfen. Aman ne? Kızdan hesaplaşmaya mı girdin? Aferin. Oo, benim haberim yok. Neyse oynuyoruz şu an. Oh, al al al. Ama bak şu karakter güzelmiş ya. Bu karakter kostümdür kesin. Allah bilir ne olacak. Oo bak bak. Bayağı iyi karakter arkadaşlar. Aha.
Çok iyi.
That was a big mistake. Try my little
Çal vallahi beni çalamam. Çabuk gel. Aferin. Adam ol. Hadi oğlum gel. Biz neden bekliyoruz ki?
Sensation!
Neden bekliyoruz? Değil mi? Bakın yanımda bir nasıl var mı? Hı.
Run, run as fast as you
Öldü. Aha da öldü. Aha da
The sweet taste I shall.
Buyur. Buyur. Oğlum sen onu öldüremezsin de demiştim. Oo, bayağı iyi. <laughs> Hiç bana karakter gelmedi vallahi. Şu an var ya. Elini ver, elimi tutarım. İnşallah şu efsaneviden güzel bir şey çıkar. Az kaldı diyeceğim de yani 50. O 16 elmasım var. İyi. Of ya. Neden yani? Neden? Neden 29 elmas? Çok pahalısınız var ya. Keşke şu 10 gün boyunca Brawl Stars böyle istediğin her karakteri alıp seçsin. Yani şöyle 10 gün boyunca istediğin karakteri alacaksın. Ondan sonra bir ay boyunca hiçbir karakter alamayacaksın. Nasıl? <laughs> Tabii ki de öyle bir şey yapmaz diye düşünüyorum.
Bugün modum çok düşük nedense. Neden sizce? Çünkü bugün yağmur yağıyor.
Snake oil extract.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Tamam, tek tek tek. Sen kimsin lan? Şerro. Sen öl de. Sen güzel bir öl de. Ay, tit, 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 tit. Yukarı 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 yukarı. Ha, şimdi o yanındaki öldüren var. Şimdi o da beni göremeyecek. Umarım. Umarım göremez. Bu arada arkadaşlar bu videonun sonunda PKX videosu çekeceğim. Çünkü stoklayacağım bundan sonra videoları yani. Çünkü yazılı geliyor. Ve yazılı geldiği için de ben size her gün video çekemeyeceğim. Git lan git. Seni küçük yılan. Heh, buyur işte. Buyur işte. Neyse kız bu da iyidir. Ama yok, ben tek hesaplaşma istiyorum be. Yok.
Try some snake oil extract.
Orada arkadaşlar diyeceksin ne ara 8000 oğlum. Ben olurum. Ben var ya ben. Ah, ben 3 senede 11.000 olmuşum. Oha bu arada. Bak bu hesap bir sene bile olmadı 8000 olduysam. Oho ben 3 senede var ya 70.000 olurum. Şık şık. O kadar olamam da 1.20, 1.15 bin. Bir şey diyeyim mi? Ben şu an bak hiç şakam yok. Bir hesabımla şu an oynasaydım 20 bini boylamıştım. Bu ne? İlk kulüp sonra mega hediye. İki kulüp zaferi daha. 3. Oğlum oynayın ya. Oyna. Kim lan o? Bana bak lan. Allah'ım ya. Bir bana diyor, bir de kendine bak. Allah bilir kaç tane kasmışsındır. Ha 11 kasmış pardon. Ama yine daha çok, daha çok kasabilirdin. Ama yani bir dakika bakmam gerek. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Başta şu an bir kulübe girmeyeceksiniz. Çünkü kulüp insan lazım. Bunların da hiçbir tanesi kasmamış. Bravo. Bravo. Ben şu an elimde olsa kasacağım. Hani. Dur ya neyse.
Orada arkadaş yazılılarınız nasıl geçti? Elini ver, elini tutarım. Bu aralar bu şarkı çok popüler oldu. Elini ver, elini tutarım. Ne alakaysa el. Ha. Elini ver, elini tutarım. Uy. Allah! Bunlar deniyor. Ne? Et, et, et. Et, et. Şöyle kalbinizi geçirin. Sonra birbirinizi öldürdüğünüzde bana haberi verin. Ben de sonra bir daha yer değiştireceğim. Hayır! Ay ya. F. Ay yenilince Brawl Stars oynamayasım geliyor. Neyse ben Byron'la oynamıştım.
Snake oil extract.
Ahem. Ahem. 18. seviye. Güzel. Elini tutarım, tutarım. Burada arkadaşlar benimle PKX diyorum öyle oldu. Neyse. Brawl Stars oynamak isteyen varsa bana bu source videom altını yazabilir. Adını, her şeyini yazabilir. Ben oynarım. Of. Of. Oha. Hayır. 5 gitti. Gitti. İşte düşük rütbeli karakterim yok ki. Of. Of. Benim saklanmaktan başka bir şey yaptım yok vallahi. Herkes bana kızıyor ki pusma pusma pusma. Allah'ın cezaları. Pusmasam nasıl kazanacağım ben bu zaferleri? Onu da düşündünüz mü? Ve ben savaşmayı sevmiyorum. Derken Brawl Stars savaş bir oyun. Şaka şaka. Böyle saklanayım böyle en sonunda direkt yani ekmeğime yağ sürsünler. Anladınız mı? Anladık gördü. Oha! Şu an 8. Öldüremedim beni.
Böyle de kandırırım seni. Böyle de yaparım seni. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yani. Ama ya ciddi o oynayış çok güzeldi.
Watch out, here I come.
Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Çünkü bugün iki tane video çekeceğim için hepsi 12 dakikalık olacak ama PKX videom daha uzun süreli olacak. Hepinizi çok seviyorum. Yazılılarınızın kaç aldığınızı yorumları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'ım.